Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite'a yeni gelen performans modunu test ediyoruz. Evet. Buradan şuraya gelip buna tıklıyoruz. Onayla onayla. Performans modu gördüğünüz gibi ciddi performans artışı sağlar. Görsel kalite bayağı azalır diyor. Deneyelim. Tıklıyoruz.
Lan ne oluyor lan?
Lan ne oluyor lan? Lan. Minecraft from Crappy Package is coming a prank. Is coming a prank. Minecraft from Crappy Package is coming a prank. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi performans modunda güzel bir oyuna geldik. FPS Smart gördüğünüz gibi edit map'i açılmış. Kreatif girdik. TCM Face bu map'i öğreniliyor. 3 saniye altında yaparsanız e-sporcu olabiliyorsunuz. Test edelim. Evet. 90 atmamız isteniyor. Evet, çok zorlanıyorum şu an. Turbo build kaldırılmış. Tryhard olamayacağım galiba. Evet, 360 atacağız. Evet, okta bug var sanırım. Yeni gelmiş. Oyuna ok geldi. Patlayan yay. Neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Gördüğünüz gibi performans modunda alınca ne olduğunu gördünüz oyuna. FPS artışını. Güzel FPS alıyor, kasmıyor. Öneririm ev performans modunu. Çimenler de kapalı gördüğünüz gibi. Belki yakında Save the World modu gelir. Bilmiyorum. Bu video böyleydi. Diğer videoyu beklemede kalın. Çok güzel olacak. Bu da öyle. Diğer videoda görüşmek üzere. Like atın, abone olun arkadaşlar. Her like 1 lira. <laughs>